Menisküsler insan dizinde kaval kemiği ve uyluk kemiği arasında bulunan, dizde stabilizasyon ve süspansiyonda önemli rol oynayan kıkırdak yapıdan oluşmuş dokulardır. Menisküs yırtıkları her yaşta görülebilmekle beraber yaşa bağlı olarak oluş mekanizmaları farklılık göstermektedir. Genç yaşta daha ciddi travmalarla, spor yaralanmalarıyla yırtılmalar olurken orta ileri yaşlarda menisküs dejenerasyonlarına bağlı daha basit travmalarla yırtılabilmektedir. Mesela arabadan inerken binerken, yerden oturduğunuz yerden kalkarken ani diz dönmeleri, küçük diz dönmeleri sırasında yine orta yaş üstünde menisküs yırtıkları oluşabilmektedir. İç menisküs yapısı gereği dış menisküsten beş kat daha fazla yaralanma ihtimaline sahiptir. Menisküs yırtığı oluştuğunda dizde ağrı, hareket kısıtlılığı, şişlik, takılma ve kilitlenme görülebilir. Menisküs yırtıklarının tanısı iyi bir fizik muayene ve M R görüntüleme yöntemiyle konur. M R ile menisküs yırtığının tipi, yeri, şekli belirlenebilir ve aynı zamanda beraberinde ön çapraz bağ, yan bağ yaralanmaları olup olmadığı da saptanabilir. Menisküs yırtıklarının yüzde yirmisi kadar ancak dikilebilmektedir. yüzde sekseninde ise yırtık menisküs dokusu artroskopi dediğimiz kapalı ameliyat yöntemiyle eksize edilir. Artroskopik yöntem dediğimiz kapalı ameliyat yönteminde dizin iki tarafından yapılan sıfır nokta beş santimlik kesilerle girilip bir elde kamera, diğer elde artroskopik el aleti ile yırtık menisküs kolaylıkla dışarı alınabilir. Ayrıca artroskopi sırasında çapraz bağlarda yaralanma olup olmadığı, kıkırdak hasarı oluşup oluşmadığı ve diz içinde serbest cisim olup olmadığına bakılıp gerekli müdahaleler aynı seansta yapılabilir.
Konak Hastanesi, İstanbul Caddesi, numara yirmi altı Gebze'de. Bilgi ve randevu için dört yüz kırk dört doksan beş doksan beş.